İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Bizim ligin maçları var falan. Ee, güzel gidiyor. Dün verdiğim gündüz kuponunda bir Hannover golü kaldı. Yani Hannover bir tane attı, iptal oldu az önce. Düsseldorf iki gol attı. Ee, iki sıfır önde. Hannover'de bir tane daha atarsa süper olacak. Ee, ondan sonra Cuma'ya bakalım. Cuma günü otuz dört oran denemesi yapmıştık. Gerçekten Darmstadt Köln maçı ilk yarı karşılıklı gol var oldu. beş bir Darmstadt kazandı. İlginçti gerçekten. Ee, orada tabii ki biz e, Köln kazanıra yönelmiştik ya da korner üstte. Korner dokuzda kaldı. dokuz buçuk üstü açmışlar ama sekiz buçuk üstü alanlar kazanmış olmuştur diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı ideal demiştik. Karşılıklı gol üst ideal demiştik. Dümdüz e, güzel geldi. Hatta Köln'ün deplasmandaki son beş maçı üç buçuk üstü demiştim. Bu da beş buçuk üstü oldu. Yani Hertha Berlin kazandı üç bir. Hertha Berlin kazanır diye düşünüyordum. Gol yerde demiştim. İlk yarıdan golü yedi ama karşılık veremedi. E, maça da baktım bayağı. Denediler ama olmadılar. Olmadı maalesef. İkinci yarı ikiye attı. Sonra Braunschweig kırmızı kart gördü falan. üç bir kazandı. İlk yarı karşılıklı gol varı gelmedi ama korneri işte iki buçuk üstü, karşılıklı gol varı her şeyi geldi. E, Kopenhag Vejle maçında karşılıklı gol var üst üç bir kazandı Kopenhag. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü ideal demiştik. Ee, güzel bir şekilde geldi. Monaco Lille maçında karşılıklı gol var bekliyordum. sıfır sıfır bitti. Ee, hatta Monaco kırmızı kart gördü. Görmese belki yani goller görebilirdik. iki üç gol vermiştim bu maçta da maalesef olmadı. sıfır sıfır bitti. on kişi kalmasına rağmen yemedi yani gol. O da ilginçti gerçekten. Dortmund Saint Pauli'yi iki bir yendi. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü. Ben handikaplı kazanır diye bekliyordum. Handikaplısı gelmedi maalesef. Ee, Mariners Melbourne maçı da sıfır sıfır bitmiş. Hatta kırmızı kart falan olmuştu. Oradan baktım yani canlıda takip edemedim. Efendime söyleyeyim. Cuma maçları böyleydi. Ee, umarım fayda sağlamışızdır. Cumartesi maçları da fena başlamadı. Umarım güzel gider. Bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursunuz. Abone dedim ama olsun. Abone olursanız süper olur arkadaşlar. Like atmayı, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Bir de Fenerbahçe Samsunspor deplasmanına gidecek biliyorsunuz. Pazar günü sizden bir Samsunspor Fenerbahçe skoru sorayım. Bilen bir arkadaşı da V I P canlı grubunu alayım. Ee, onunla ilgili fikirlerimi de söyleyeceğim. Sabahtan başlayacağım. Böyle biraz daha sıra, vakit sıralamasıyla gidiyorum. Ee, sonrasında zaten bayağı bir on on beş tane maçımız var. O yüzden siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ücretsiz Telegram grubumuzdan muhakkak takip edin. Hatta şu an ücretsiz Telegram grubunda bir tane e, ekstradan kupon da paylaştık. Dün mesela orada e, şeyimiz geldi.
E, Euroleague kuponumuz geldi. E, yurt içi kuponunu e, koruma sigorta yaptık falan. E, yurt dışı şey yurt dışı kuponunda da bir şeyden yattık. E, Köln'ün kornerinden dokuz kornerde kaldı. Bir korner daha çıksa yırtıyorduk. Yat-, yırtamadık maalesef. O yüzden ücretsiz Telegram'ın şöyle linkini paylaşayım. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratınca çıkıyor zaten. Bekleriz muhakkak arkadaşlar diyelim ve gelelim e, gündüz, gündüz maçlarıyla başlayalım. E, İtalya'da Empoli Napoli. Bu sene Napoli'yi e, çok alıyorum biliyorsunuz. Neden diyeceksiniz? Çünkü Antonio Conte geldi. McTominay geldi. Efendime söyleyeyim Lukaku geldi. E, benim sevdiğim oyuncular. E, Lukaku gibi, McTominay gibi böyle topu iyi paylaşan ki onlara bir de Kvaratskhelia'yı, Şkelye mi, Şekelye mi neyse işte Kvara'yı da ekleyin. Ee, işte Anguissa'sı, Lobotka'sı falan e, zaten şampiyonluk görmüş, o baskın oyunu oynayabilecek bir kadro. Empoli bu sene çok iyi performans gösteriyor. E, iki galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyeti var şu ana kadar. Ama Napoli karşısında, karşısında dayanabileceklerini sanmıyorum açıkçası. Belki gol atabilirler Napoli ama kazanamazlar diye düşünüyorum. Maç sonucu iki, bir kırk dokuz, böyle iki bir üç bir bir Napoli galibiyeti görebiliriz. O yüzden dört buçuk altı ve ikide bir altmış altı isteyen düz e, alabilir. Deplasman yarı kazanır da bir yirmi beş. Şimdi ideal bir kupon yapacağım üç maçtan. O yüzden deplasman yarı kazanırını da bir yirmi beşten not edin kenara arkadaşlar. Bu da ilk kuponumuzun bir parçası olacak. Bence Napoli kazanır. Bir yarıyı da kazansın yani. İsterse ilk yarı üç sıfır geri düşsün. Sonra iki gol atsın. İkinci yarıyı kazansın. O da oluyor biliyorsunuz. O yüzden bunu not edelim. Bence maç sonucu iki olacak e, bu maç. Gelelim şimdi e, Empoli'den çıktık. Almanya iki olmadan olmaz biliyorsunuz. Greuther Fürth'le Nürnberg oynuyor. E, Fürth ligde aslına bakarsanız evinde daha iyi performans gösteren hani, e, takımlardan bir tanesi. Son dönem performans kötü olsa da şimdi milli ara dönüşü bence toparlanarak geleceklerdir. Nürnberg deplasmanda bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyor. Onlar da golcü bir kadro. Yani herkese gol atabiliyorlar ama e, Fürth karşısında şansları olduğunu düşünmüyorum. Ben, bence Fürth bu maçı kazanır. E, ama yine de hani e, milli ara dönüşü olduğu için ev bir buçuk üstü alalım. Çünkü evinde iki gol atar bence Nürnberg'e. Ev bir buçuk üstü bir kırk sekiz. İdeal tercihim bu. E, kupona alacağım tercihte ev yarı kazanır olacak. Greuther Fürth yarı kazanır bir yirmi sekiz oran arkadaşlar. Bakın böyle küçük oranlardan bir kupon yapacağım şimdi. E, Fürth'ün kazanacağını düşünüyorum. Belki gol yer de ama e, kazanır. iki tane atar. iki bir, üç bir bir Fürth galibiyeti görebiliriz. E, günün gollü geçmeye aday maçlarından bir tanesi bu. E, Hamburg-Magdeburg mücadelesi. Magdeburg, Magdeburg bu sene ligde çok iyi bir baş, lige çok iyi bir başlangıç yaptı. Milli aralar genelde böyle takımları bozar ama e, Magdeburg deplasmanda dörtte dörtle gidiyor. Hamburg kendi evinde iki galibiyet iki beraberlikte gidiyor. Kolay kolay kaybetmiyorlar. İnanılmaz bir seyirci desteği var. Ama Magdeburg'da geçiş hücumunu çok iyi yapan bir takım. O yüzden Magdeburg'un gol atacağını düşünüyorum Hamburg'a. Hamburg'da karşılıklı karşılık verir. Karşılıklı gol var ve üst bir kırk üç. Düz karşılıklı gol var. E, o şekilde de denenebilir maç e, açıkçası. Ben karşılıklı gol var ve üstünü alacağım bu maçın. E, açıkçası Magdeburg'un e, zorlayacağını düşünüyorum Hamburg'u. E, hele biraz da böyle Hamburg e, şey yaparsa, e, az ciddiye alırsa Magdeburg'u, Magdeburg kazanabilir bile. Yani riskli bir e, riskli de olsa Magdeburg tehlikeli bir takım. Magdeburg'un iki gol atarı da riskli tercihim olacak. Mesela bunu da riskli kupon olarak değerlendirebilirsiniz. Deplasman bir buçuk üstü iki otuz iki oran. İsteyen de hani böyle risklilerini alıp gidebilir. İşte ne bileyim, deplasman bir buçuk üstü Magdeburg iki gol atar. Çünkü iki iki, üç iki falan oralarda bekliyorum maçı. Böyle üç buçuk üstü falan olabilecek bir maç gibi geliyor bana. Ee, bunun işte iki atarını alın. Ne bileyim Fürth'ün iki gol atarını alın. Napoli kazanır alın. Düz böyle de riskli bir kupon yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi karşılıklı gol var. Üst alacağım bu maça. E, Greuther Fürth yarı kazanır, Napoli yarı kazanırla birleştireceğim. iki yirmi sekizlik bir ideal kupon yapacağım gündüz maçlarına arkadaşlar. E, bu maçın, e, Hamburg maçının korneri de bence değerlendirilebilir. dokuz buçuk üstünü bir otuz dörtten açmışlar. Bence korneri de mantıklı görünüyor. Gelelim Hammarby Djurgården mücadelesine. Burada aslında bir sıralama mücadelesi var. İki aynı puanda olan takım karşılaşacak. Djurgården bu sene biraz daha e, şeylerde Avrupa kupalarında boy gösterdiği için lige e, çok ağırlık veremedi. Hammarby de evinde iyi puanlar topladı ve yani son on maçtır falan çok harika bir performans gösteriyor. Ligde ikinci sıraya kadar geldiler. E, Şimdi de karşılarında Djurgården gibi ligin en tehlikeli takımlarından bir tanesi var. E, açıkçası burada hani bir beraberlik Hammarby'nin işine yarar. Çünkü e, sonuç olarak gene e, aralarındaki hem puan aynı, e, şey olarak da üzerindeler. Djurgården'ın da üzerindeler. O yüzden beraberlik Hammarby'nin işine yarar. O yüzden böyle saldırarak başlayacağını düşünmüyorum. Yani ikinci yarı daha çok gol var. Maç sonucu sıfır, üç sıfır üç mesela. Yani böyle bir bir gibi bekliyorum. Çünkü Djurgården hani herkese atabilen bir takım. Hammarby de aynı şekilde. Aralarındaki maçlar da genel olarak karşılıklı gol var. O yüzden karşılıklı gol var bir elli orandan denenebilir ama hani zaten riskli alıyorum diye düşünenler için de maç sonucu sıfır, üç sıfır üç orandan bence denenebilir. bir bir, iki iki, bir bir skor mesela dört doksan sekiz oran. iki iki skor on on beş oran. Hani ve skor denemesi yapanlar da bu şekilde skorlar deneyebilir diye düşünüyorum e, açıkçası. Gelelim Heracles Ajax mücadelesine. E, Ajax'ın son dönemde çok iyi toparlandığını gördük zaten. Beşiktaş maçında da e, bize bunu gösterdiler. E, Ajax'ın Heracles maçını rahat kazanacağını düşünüyorum. Açıkçası maç sonucu iki ve bir buçuk üstü ideal. bir otuz beş orandan. E, Maç sonucu iki ve dört buçuk altı. Çünkü biraz daha böyle defansif bir kadro Herakles. Böyle maçlarda daha şey oynuyor, böyle defansif oynuyor. Ajax da zaten iki tane atalım yatalım şeklinde oynuyor bu sene. O yüzden dört buçuk altı ve iki de bir altmış iki oran. Maçın kornerinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner, dokuz buçuk üstü korner denenebilir. Herakles de kendi evinde beş nokta altı korner kullanıyor. Ajax yedi nokta sekiz korner kullanıyor. O yüzden hani korneri de rahat gelir diye düşünüyorum. Ajax'ın da hani bu sene iyi performans gösterdiğini biliyoruz. Bu arada beni biri aramış. Neyse. Ee, gelelim <laughs> bu maçtan da çıktıktan sonra Beşiktaş Konyaspor mücadelesine. Ee, Beşiktaş'ta Rashica'nın eksikliği e, var biliyorsunuz ama kendi evinde önümüzdeki haftada e, derbi var. Galatasaray'la oynayacaklar. O yüzden bu maçta puan kaybına tahammülü olmayan bir Beşiktaş var. Ama son dönemde defansta, yani son dönemde değil aslında. Yani bu sene e, genel olarak sıkıntı çeken, hani e, defansta sıkıntı çeken bir Beşiktaş var ki Konyaspor'da e, bu tarz böyle sıkıntılı takımlara gol atan takımlardan bir tanesi. Deplasmanda iki galibiyeti, iki mağlubiyeti var ama gol atıyorlar. E, deplasmanda oynadıkları dört maçın üçü iki buçuk üstü, üçü karşılıklı gol var olmuş. E, golcü bir kadro e, Konya. Beşiktaş içeride üçte üç ile devam ediyor. üç maçın ikisi iki buçuk üstü, ikisi karşılıklı gol var olmuş. Burada da açıkçası ben hani her şeyin gerçekleşebileceği bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani hem karşılıklı gol olur, hem korner üstü olur, hem iki buçuk üstü karşılıklı gol var olur ve Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı bir seksen dört arkadaşlar. Yani çok güzel oran değil mi? Bence Konyaspor bir tane atar Beşiktaş'a diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var üstü bir doksan dokuz. Yani iki bir, üç bir, yani üç bire gitmeyebilir pek. Yani iki bir gibi falan Beşiktaş galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Ama iki iki olsa da şaşırmam çünkü Konya gerçekten tehlikeli bir takım. Geri dönüşler yapabilen bir takım. E, reaksiyon gösterebilen bir takım. O yüzden bakın sekiz maçta mesela toplamda on gol atmışlar, on bir gol yemişler. Deplasmanda dört maçta yedi gol atmışlar, sekiz gol yemişler. Ee, Beşiktaş'ta yedi maçta on beş gol atmış, beş gol yemiş. Daha az gol yiyen bir Beşiktaş var bu sene. Ama e, gol atabilen takımlara karşı sıkıntı çekiyoruz. Onu da bir Beşiktaşlı olarak söyleyeyim. Bence karşılıklı gol var olur maç. Ama Beşiktaş da kazanır. E, maç sonucu bir ve iki buçuk üstü de bir seksen dört. Bakın karşılıklı gol varla maç sonucu bir ve iki buçuk üstünün oranı aynı. E, bence hani ikisi de gerçekleşecek gibi geliyor. İsteyen düz e, karşılıklı gol üst alsın. İsteyen de maç sonucu bir ve iki buçuk üstü alsın. Bence Beşiktaş kazanacak diye düşünüyorum. Korneri de e, kaçmak için ideal bence. E, iki tarafta çünkü beşe yakın korner kullanıyor. E, bence hani kornerde denenebilir bu maçta.
Evet, devam edelim o zaman. Pazar günü Samsunspor Fenerbahçe mücadelesine gelelim. Ee, açıkçası herkes şöyle baktığında Samsunspor'un gerçekten çok iyi puan topladı. Ligde ikinci sıradalar. İşte herkese gol atıyorlar. Kompakt bir oyunları var falan. İşte başlarında Thomas Reis gibi bir oyuncu var ama Thomas Reis, şey hoca var ama Thomas Reis aslında e, bence çok başarılı bir hoca değil. Özellikle büyük takımda Bundesliga'da mesela e, Bochum e, yani Bochum başında çok kötü işler yaptı bence e, açıkçası. Şimdi bakalım böyle büyük takımlarda özellikle Schalke, Schalke ligden düştü mesela e, Thomas Reis'le. O yüzden böyle büyük maçlarda sıkıntı çekebileceğini düşünüyorum e, Samsunspor'un ki genel olarak da öyle oluyor zaten. İçeride iki galibiyet iki mağlubiyetle oynuyor. Fenerbahçe üç galibiyet bir beraberlikle oynuyor deplasmanda. Fenerbahçe ile bence şu an hani ligde yarışabilecek üç dört tane takım var. Samsunspor bence onlardan biri değil. Bence Samsunspor'u rahat yener Fenerbahçe. Maç sonucu iki, bir altmış üç zaten. Düz hani tek başına bunu al çık ama bence iki gol de atar. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstü de iki sıfır bir oran. Ee, yarının kuponu olabilir mesela bu. Bir, bu da ayrı bir kupon olsun. Bence Fenerbahçe kazanır arkadaşlar. Ee, Samsunspor gol atabilir mi? Evet, işte Emre Kılıç gibi, Soner Aydoğdu gibi, Niçim, Holse, işte Muadil Macı gibi yetenekli oyuncuları var ama bence hani Fenerbahçe ile baş etmesi zor bir takım. Maçın belli anlarında çok kompakt oynuyorlar. Geçen sene de öylelerdi. Mesela bir Beşiktaş maçı var. on beş dakikada belki beş tane atabilirlerdi Beşiktaş'a. Ama maçı kaybettiler falan. İşte Fenerbahçe karşısında da e, Fenerbahçe'yi zorlarlar ama kazanamazlar diye düşünüyorum. Maç sonucu iki. Hatta risklisi ilk yarı iki, iki yirmi üç oran arkadaşlar. İlk yarıdan bir Fenerbahçe neden olmasın. iki sıfır gibi bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Belki iki bir. O yüzden e, öyle düşünüyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirsiniz diyelim ve karşılıklı gol var maçlarına gelelim. Nordsjælland Silkeborg. Bu sene Silkeborg'un bütün maçlarını hemen hemen değerlendirdik. Çünkü herkese gol atıyorlar. Herkesten gol yiyorlar. E, ligde şu anda dördüncü sıradalar. E, Nordsjælland'da beşinci sırada. E, iki takım da çok golcü. O yüzden karşılıklı gol varı bir kırk iki oran. Bunu zaten ikinci ideal kuponumda da bunu kullanacağım. Karşılıklı gol varı bir kırk iki, karşılıklı gol var ve üstü bir elli altı. Ee, ben böyle hani iki iki üç iki falan bandında bekliyorum bu maçı da. O yüzden üç buçuk üstü mesela bunun da değerlendirilebilir. Mesela bunun üç buçuk üstüyle Hamburg maçının üç buçuk üstü falan. Hani e, o da riskli deneme olabilir. Bu maçta da karşılıklı gol varı alacağım. Nordsjælland Silkeborg maçında Nordsjælland da ligin güçlü takımlarından biri olsa da gol yemekte sürekli gol yiyorlar. İçeride üç galibiyet üç beraberlikle oynuyorlar. Silkeborg da deplasmanda iki galibiyet iki beraberlik bir mağlubiyetle oynuyor. Yani hani beraberliği de sanki maçın böyle iki ikisi üç üçü falan denenebilir. Ama bize bir bir olsun yeter şimdi. Karşılıklı gol varını aldık. Sonraki maçımıza gelelim. Sønderjyske ile E, Midtjylland oynuyor. Midtjylland ligin lideri e, ve bence burada rahat kazanır. Deplasmanda iki galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde bile mesela işte en çok gole e, gole yakın gol pozisyonuna giren takımlardan bir tanesi Midtjylland. E, Sønderjysk'in kendi evinde bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyeti var. beş maçının dördü karşılıklı gol var olmuş, gol atıyorlar. E, deplasmanda altı maçının beşi karşılıklı gol var olmuş Midtjylland'ın. Yani bu da olabilir. iki ve iki buçuk üstü o yüzden bence değerlendirilebilir. bir seksen beş oran. Midtjylland kazanır ve maç iki buçuk üste gider. Çünkü Sønderjyske de gol atar. Karşılıklı gol var, üst olur yani. E, korneri mantıklı. Korner de denenebilir bu maça. Yani bu maçta mesela her şeyin olabileceği, her şeyin olacağı ama Midtjylland'ın kazanacağı bir maç diye düşünüyorum. O yüzden maç sonucu iki bir kırk. E, Nordsjælland Silkeborg maçı karşılıklı gol var. Toplamda e, ne demiştik buna? bir kırk, bir kırk iki. E, tam böyle iki sıfır bir civarında bir oranda. iki sıfır bir civarında bir oranı var. O yüzden bu da böyle ikinci kuponumuz olacak arkadaşlar. Videonun ikinci kuponu diyelim ve devam edelim. Villarreal Getafe mücadelesi var. Villarreal bu sene herkese gol atabiliyor. <coughs> Herkesten de gol yiyor açıkçası. Evde oynadığı dört maçın dört maçı da iki buçuk üstü olmuş. Hatta hepsi üç buçuk üstü olmuş. dört maçının dördü de karşılıklı gol var olmuş. Yani herkesten gol yiyor. Evde bakın dört maçta üç buçuk üstü olmuş. Yani ilginç değil mi yani? Getafe deplasmanda dört maçının biri iki buçuk üstü olmuş. dördü de üç buçuk altı olmuş mesela. Getafe biliyorsunuz biraz daha böyle az gol atan, bir tane atabilen, hani zor atabilen takımlardan bir tanesi. Bir beraberlik, üç mağlubiyeti var. Burada Villarreal büyük ihtimalle kazanır bu maçı. iki bir, üç bir kazanır diye düşünüyorum. Ee, maç sonucu bir, maç sonucu bir ve bir buçuk üst, maç sonucu bir ve iki buçuk üst şeklinde değerlendirilebilir. Ya da dediğim gibi e, Villarreal herkesten gol yiyor. Karşılıklı gol var. Bir tane de Getafe'den yesin. bir yetmiş üç. Karşılıklı gol var ve üst iki sıfır dokuz oran denenebilir. Dediğim gibi iki bir gibi bir Villarreal galibiyeti bekliyorum. Düz Villarreal galibiyeti de e, ideal bence. Gelelim Barcelona Sevilla mücadelesine. Biliyorsunuz ben Barcelona'yı genel olarak hani taraf olarak almıyorum ama bu maçta bence hani Sevilla'yı yenebilecek güçteler. E, eksikleri var. E, o yüzden açıkçası e, bu maçın ben kornerinin e, değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner, dokuz buçuk üstü korner şeklinde değerlendirilebilir. Maç iki bir gibi falan bir Barcelona galibiyeti görebiliriz. E, maç sonucu bir ve dört buçuk altı, bir altmış iki oran değerlendirilebilir. Ama ben almam. <laughs> Barcelona taraf, yani herhangi bir başka bir işte gol falan filan denemiyorum. sekiz buçuk üstü korneri, dokuz buçuk üstü korneri e, benim önereceğim şey olacak bu maçta. Gelelim Wolverhampton Manchester City maçına. E, burada şöyle bir şey var. Manchester City zaten bu maçı bence kazanır. E, düz kazanırı e, oranı yok. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü olur diye düşünüyorum.
E, açıkçası Wolverhampton evde üçte sıfırla devam ediyor. üç maçı da evde oynadığı. iki buçuk üstü olmuş. üç maçı da karşılıklı gol var olmuş. Çok gol yiyen bir takım. Bu sene düşme adaylarından bir tanesi ligin bence. E, o yüzden Manchester City burada rahat kazanır. E, deplasmanda iki galibiyet bir beraberliği var Manchester City ama Wolverhampton karşısında bence ilk yarıdan kazanır bile denenebilir. İlk yarı kazanırı bir elli sekiz, e, rahatlıkla denenebilecek bir oran. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü de bir elli bir oran. E, bence böyle üç bir, dört bir falan, beş bir falan bir Manchester City galibiyeti görebiliriz. Manchester City orada kazanmak zorunda çünkü Liverpool'la Chelsea karşılaşıyor. Liverpool şu an lider. Ee, Arsenal e, bugün puan kaybedebilir Bournemouth maçında. E, çünkü inanılmaz eksikleri var. Saka, Havertz falan böyle bakınca altı yedi tane. Odegaard zaten birkaç haftadır yok. E, çok eksiği var e, Arsenal'in. O yüzden Bournemouth bugün Arsenal'den puan alabilir. Eğer öyle de olursa Manchester City, Liverpool, Chelsea bunlar iştahlanacak takımlar. Çünkü bu sene ilk dörde bu takımlar girecek bence. Yani Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal bu dördü arasında geçecek diye düşünüyorum. Belki Aston da bu araya katılabilir. Burada da o yüzden Liverpool-Chelsea maçında dikkatli bir maç görürüz. Liverpool ligin şu ana kadar en az gol yiyen takımı. Yani totalde iki gol yediler arkadaşlar. Chelsea'de açıkçası herkesten gol yiyebilen bir takım. Burada açıkçası ben Liverpool'un kendi evinde Chelsea'yi yeneceğini düşünüyorum. Chelsea daha tam böyle hani varlığını ispat etmiş bir takım değil bence. Büyük maçlarda biraz daha görmemiz gerekiyor. E, maçı ben böyle iki bir gibi falan Liverpool'un kazanacağını düşünüyorum. O yüzden maçın da iki üç gol bandında düşün, e, geçeceğini düşünüyorum. iki üç gol bandı iki sıfır sekiz oran, iki üç gol olur. iki sıfır sekiz oran maç sonucu bir, bir kırk dokuz orandan denenebilir bu maçta diyelim ve videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Genel olarak aslında zaman sıralamasına göre gittim. Ama e, arkadaşım biri yazmış mesela bir de zaman sırası, sıralamasıyla yazsan diye. E, o da armut piş ağzıma düş oluyor diye yazdım ben de. E, yani zaten taki, iddaa takip eden insanlar e, işte bir sürü uygulama var. Açın zaten hepsinin saatleri belli. Premier Lig diye bakın, işte efendim Süper Lig diye bakın. Hepsinin süresi, saati belli. E, o kadar da üşenmeyin yani. Biz bak o kadar bütün maçları çalışmışım. Kim eksik, kim değil, hangi maçta ne gol olur falan. Ona da bakın yani, az olsun değil mi? Dediğim gibi bir Samsunspor Fenerbahçe skoru yazarsanız bilen bir arkadaşı V I P canlı grubuna alayım, alacağım diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atmak, abone olmak, yorum yapmak bunlar videoyu öne çıkartan şeyler. Başkalarına önermek, bakın bunu takip edin falan demek falan. O şekilde destek olabilirsiniz. Ücretli Telegram gruplarımıza gelebilirsiniz. O da e, kanala destek olmuş olursunuz. Ben de size destek olmuş olurum. Çünkü kupon tutturmadığımız gün yok orada da diyeyim ve videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.